Gerek Soma'da olsun gerek burada olsun öngörülemeyen bir kavramı ben kabul etmiyorum. Çağımızın geldiği bilgi bir toplumu seviyesinde elde bulunan teknik araştırma araçları sayesinde hiçbir maden ocağında bilinmeyen diye bir kavramı kabul etmiyorum ben. Bilinmeyenleri bilmek için siz ne yaptığınız ona bakmamız lazım. Bu böyle olmaz. Oraya alacağınız istihdam edeceğiniz adamın bir defa nitelikli olması lazım. Niceliğini bir tarafa bırakıyorum. Niceliğini, niteliğini nasıl sağlarsınız? Alırsınız, o mühendisi alırsınız. Önce bir oryantasyona tabi tutarsınız. İş hukuku mevzuatını öğretirsiniz. Ocağa gönderirsiniz. 6 ay orada mühendislik, şantiye şefliği, vardiya mühendisliği yaptırırsınız. Oradan çıkan adamlara bir daha sınav yaparsınız. Döndürürsünüz. Ocağa gönderirsiniz. Gördüğü zaman da anlam verirsiniz. Arkadaşımız daha iyi bilir. Yaptıkları iş nedir? Belli formatlar var, şablonlar var. Bu şablonlarla yapılıyor. Kaya mekaniğinin özelliğini, yanmanın özelliğini, neyin ne kadar yanabileceğini nereden bilecek adam? Bunlar da tanımlanmamış. Dolayısıyla buraya dikkat çekmemiz lazım. Bu nedenle silsilede merkez hükümet sorumludur bence. 1 numara Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, 2 numara Enerji Bakanlığı tabii ki silsileye gidebilecek. Makro planlamayı yapması lazım. Biz bunlara yaşamak zorunda değiliz. Ben utanç duyuyorum.
Sevgili dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak için İstanbul 1. Bölgeden milletvekili aday adayıyım. İş kazaları bizim kaderimiz değildir. Fıtratında da yoktur. Siz fıtrat diyorsunuz. Siz kaçınılmaz diyorsunuz. Ben de diyorum ki robotik çağda çoban madenciliği yaptırırsanız haklısınız. Ama buna isyan ediyorum. Bu ülkenin kaderi değildir.
Şehri değiştiriyorsanız, insan elini dokunduruyorsanız yeni, daha estetik, daha modern, daha geleceğe dönük 1000 seneye kalacak unsurları yaratmanız lazım. Bir nehir alıyor adam, bütün şehri dolaştırıyor, değer katıyor şehrine. Bizse dokunuyoruz, dokunduğumuz yerde değer kaybettiriyoruz. Bunun önlenmesi lazım. Onun için Şehircilik Bakanlığı'nı, Merkez Hükümeti, Büyükşehir Belediyelerini ve ilçe belediyelerini birbirlerine topu atmadan bir an önce buna karar vermeleri ve bu her cümle olayı önlemeleri lazım.
Depremi araçsallaştırarak İstanbul'u modern gecekondularla makina mezarlığına dönüştüremeyiz. Bunlara son demeliyiz. Bunun için iktidar olmalıyız. Bunun için CHP diyoruz. Bunun için iktidar diyoruz. Ben varım, siz var mısınız?
Bir boksör nasıl rakibini tanıyorsa sizin o ortamı başından itibaren size nasıl tavır göstereceğini, su mu vereceğini, sağlamlık mı vereceğini, başınıza kaya mı düşeceğini, göçük mü vereceğini, gaz mı vereceğini önceden çok basit yöntemlerle bilebilme şansınız var. Çok da maliyetli olmayan metotlar var. Sadece o metotlar için kaynak ayrılması önemli. Kaynağı ayırtacak bir mekanizmanın olması önemli devlette. Ben sizin bu süreci çok iyi yöneteceğinize, içinizden bir insan, Profesör Doktor Ali Kahriman'ı bir yere taşıyacağınızı, taşımak için canınızı, malınızı, varlığınızı, her şeyinizi vereceğinize eminim. Var mıyız arkadaşlar? Var mıyız?